30 bin kişi başına 30 bin dolarlık yatırım yapması gerekiyor.
Of of of. O paralar da yok zaten.
30 bin dolar. O para da yok. Yani daha önceki oturumlarımızda da onu söylemiştim. Deprem yoksulların, yoksul ülkenin ya da yoksul ailenin sorunudur. Varsıl kişilerin değil.
Hı. Evet.
Yani bunun sonuçlarını gelecek 5 ay, 6 ay içinde çok daha fazla göreceğiz.
Şimdi şöyle de bir soru var sevgili Ahmet abi. Adana, hemen yanı başında Adana olduğu için sorar mısınız diyor. Adana'da bunun etkisi altında mı, etkilenir mi bundan diye veya bu deprem diğer başka bir yerleri tetikleyebilir mi? Ben de ilave olarak bilmiyorum, saçma gelebilir bu sorular sana ama en azından artık depremle yatar, depremle kalkar olduk o yüzden.
Şimdi Adana tabii Çukurova'da yer alması nedeniyle ve Çukurova'nın deprem sırasında jöle gibi davranması nedeniyle çevrede olan her depremden Adana etkilenecektir.
Hı hı.
Adana iki tane kırığın arasında yer alır. Doğusunda İmamoğlu kırığı, batısında ise Ecemiş kırığı vardır. Şu anda ikisinde de bir hareketlenme gözükmüyor ama Adana'nın tepesinde bir de Kozan kırığı var.
Kayseri. Hı.
Bu Kozan kırığı eğer yürürse doğrudan doğruya Adana'nın içine giriyor.
Hı.
Şimdi oluşan ikinci, üçüncü depremde, yani 7.6'lık depremde Çardak kırığına doğru bir gelişme oldu. Oradan Göksu'ndan doğru, ya bu şeyde Malatya kırığının üzerindeki bir olay ve buradan Göksu'nun üzerinden Kozan'a doğru bir iniş gösteriyor.
Çardak dediğin Denizli Çardak mı? Ha, değil. Alakası yok. Ha, tamam. Okay. Tamam. Hı.
Ama enerjisi yetmediği için Göksun dolaylarında sönümlendi bu.
Ha, Göksun'da. Maraş Göksun.
Göksun dolaylarında sönümlendi. Ben sabah da tweet attım bu konuda.
Evet.
Ben Adana'nın içinden bir diri kırık geçmesini beklemiyorum. Yani şu aşamada öyle.
Ama ilçelerinde var mı öyle bir sıkıntı?
Evet, şimdi tabii ki yani Adana düşünün, Adana'da deprem olmamasına karşın Kahramanmaraş'ta olan deprem Adana'da yıkım yaptı.
Büyük bir yer. Evet.
Çünkü biraz önce söylediğim gibi sarsım dalgaları her tarafı yayılıyor.
Evet.
Yani her tarafı sarsıyor altından geçerken. Eğer yer yapı rezonansı olursa o yapı göçer.
Peki Kıbrıs'ı soruyorlar bak abi.
Şimdi
Kıbrıs'ın zemin nasıl orada?
Kıbrıs şu anda Kıbrıs'ta iki tane yay var.
Ne, alttan, denizin altından oraya giden.
Bu dalma batma kuşağı var. Bir tanesi güneyden Kıbrıs'ın altından Anadolu'ya doğru dalan, bir tanesi Beşparmak Dağları'ndan doğru İskenderun Körfezi'nden dalan iki tane dalma batma kuşağı var.
Evet.
Bu dalma batma
İkisi de adanın altından mı geçiyor?
Bir tanesi adanın altından geçiyor, bir tanesi de kuzeyinden geçiyor, Kuzey Kıbrıs kesiminde.
Ha, üstten gidiyor.
Ama şu andaki dün 6.4'lük depremden sonra 6.4'lük depremden sonra Güney Kıbrıs'tan geçen ada yayına birleşti. Ancak bunun daha öteye gidip gitmeyeceği konusunda bilgimiz yok.
Riskli bir bölge midir Kıbrıs? Bütün olarak.
Kıbrıs evet çekinceli bir bölgedir. Çünkü iki tane dalma batma kuşağının arasındaki bir adadır Kıbrıs.
Hı.
Dolayısıyla eğer burada deprem olursa göçüntülü deprem olacağı için hem süpürtü dalgaları yani tsunami oluşturur hem de çok yıkıcı olur.
Tsunami, tabii.
Dün zaten Kandilli bundan korktu.
Çok, evet, evet.
Yani çünkü karada da olmuş olsa 6.4 deprem Akdeniz'in <clears throat> özellikle dalma batma kuşağında gevşek yamaçlarda uçkun biçiminde
Ha.
göçüntüler olması deniz içinde irkitilmiş süpürtü dalgaları yani tsunami oluşturabilirdi.
Ha.
Onun için bir uyarı yaptılar.
Peki.
Genellikle yanal atımlı kırıklarda süpürtü dalgası oluşmaz ama deniz içinde tetikleyebileceği göçüntüler nedeniyle oluşabilirdi.
Evet. İşte Sığacık örneği. Ara ara böyle cümlenizi kesiyorum. Kusura bakmayın. Çünkü çok da sorular geliyor. Onları da yetiştireyim diye. Sizin de zamanınız kıymetli. Sığacık örneğini hatırlayacaksınız. Hiç olmayacak şey oldu.
Tabii.
Tsunami oldu yani burada. Peki İskenderun açıklarında biz bir tsunami bekleyebilir miyiz?
Evet. Evet.
Bu Hatay depreminden sonra.
<clears throat> Şimdi bence Kuzey Kıbrıs'ın bulunduğu yerde bir deprem çekincesi beklemiyorum.
Ha.
Yani bu olsa olsa şu andaki artçı depremlerin yayılımına baktığımız zaman daha çok Güney Kıbrıs'tan geçen dalma batma kuşağı üzerinde bir gerginlik birikimi var.
Hı. Evet. Kayseri'yi soruyorlar. Biz Kayseri'de çok hissettik diyorlar. Kayseri riskli bölge midir?
Şu anda görülmüyor. Şu anda ben Kayseri'nin içinde ivedi bir kırıkta <clears throat> gerginlik yığışımını görmüyorum.
Hı hı.
Tabii ki burada büyük bir deprem olduğu için Anadolu'nun her yerindeki kırıklar gıcırdıyor ve gerginlik yüklemeleri oldu. Dolayısıyla depremcik düzeyinde sarsıntıların olması o bölgede büyük bir depremin geleceğini göstermez.
Şimdi geçen gün ben bir Fransız profesörü okudum. Bak soru çok saçma gelebilir sana. Ama ben neticede bu kadar düşünebiliyorum. Ben deprem profesörü değilim. Diyor ki o kişi, Anadolu batıya doğru 4 metre kaydı. Şimdi benim aklıma o cümleyi okuyunca hocam acaba dedim bu fay hatları böyle ne bileyim batıya doğru İstanbul'u tetikler mi, Marmara'yı tetikler mi, işte Ege'yi tetikler mi, riskli bölgeleri böyle bir kayma 4 metre kaydığına göre böyle bir şey olabilir mi?
Şimdi Fatih'ciğim o kayma bir büzülmeli kayma. Yani ölçek olarak baktığın zaman Ege'nin yani arkadan kaktırmayla İran kaktırıyor onu.
Hı.
İran kaktırdığı zaman diyelim ki Çeşme'de 4 metrelik Avrupa'ya doğru bir gidiş ya da İstanbul'da 4 metrelik bir Avrupa'ya doğru bir gidiş söz konusu olmuyor.
Hı. Ha.
Olan olay yani o 4 metreyi kendi içinde yediriyor Anadolu. Ama Anadolu geriliyor o bölgede.
Hı.
O gerilim batıya doğru gidiyor.
Ha.
En sonunda diyelim ki Çeşme'den patlayacak olursa veya Kuşadası'ndan patlayacak olursa o zaman yürümüş oluyor.
Peki son bir soru da İstanbul için birkaç tane daha sorayım da işte onlardan bir tanesi. İstanbul için ne diyorsun?
Ben İstanbul için hiçbir zaman fikrimi değiştirmedim.
Zaman gerçekten.
Yani 24 yılda beni yanıltmadı. İstanbul'da ivedi deprem olacak bildirimin uyarısının hiçbir bilimsel tabanı yoktur. Dolayısıyla ancak uzun erimli kestirimlerde 2045 artı eksi 10. yıl olası gözükmektedir. Ama bu 2075-2150 yılına kadar kayabilir. Yani her an deprem olacak derseniz o insanları uyutmazsınız, psikolojileri bozulur.
Evet, o psikolojideyiz artık.
Yani ölmeden öldürürsünüz insanları.
Evet.
Yani ben bunu büyük bir haksızlık olarak görüyorum. Ve aynı zamanda o ülkedeki yatırımlar Bulgaristan, Romanya, Polonya'ya gider. Kaldı ki gitti. Çok yakın arkadaşlarımdan biliyorum.
Evet.
Ve aynı zamanda o ülkeye turist gelmez. Yani şu anda rezervasyonların neredeyse hepsi iptal edilmiş durumda.
Tabii.
Yani bunu bizzat biz kendimiz yapıyoruz. Ya deprem bilimci arkadaşlardan rica ediyorum. Halkın zaten psikolojisi şu anda çok bozuk. Sürekli deprem olacak, yok Eskişehir'de olacak, yok Bursa'da olacak, yok İzmir'de oluyor. İzmir kırığı hareket etmeye başladı. Bunların hiçbirinin bilimsel tabanı yok. İstanbul'da oluyor.
Şunu bilmek gerekiyor ama değil mi hocam? Ha, Türkiye bir faylar üzerinde, deprem bölgesinde buna uygun yaşam tarzımızı değiştirmeliyiz. Şehirlerimizi, yaşamımızı bunu yapmalıyız.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Şimdi Fatih'ciğim kapatmadan önce şunu söylemek isterim.
Yok, estağfurullah.
Bu işin çözümü var. Bakın iki tane şey söyleyeceğim size.
Hı. Lütfen.
Şimdi biz evet çok güzel deprem yönetmeliğini 2007'de çıkarttık. Daha sonra 2018'de değişen koşullarda bir daha değiştirdik. Şimdi burada yapı denetim kuruluşları kuruldu. Ama şu anda Cumhurbaşkanı söylediği gibi yeri de inceleyeceğiz diyor.
Yani artık onlar da anladılar. Çünkü yapıların %20'si yerden gelen sorunlar nedeniyle yıkılır.
Hı.
%80'i de yapısal eksikler nedeniyle yıkılır.
Eksikliklerden.
Şimdi dolayısıyla çıkan deprem yönetmeliklerde eksik olan yer kısmını yoktu. Yerin kontrolü yok. Dolayısıyla yapı denetim kuruluşları yer yapı denetim kuruluşu biçimine sokulması gerekiyor.
Hımm.
Aynı zamanda sigorta kuruluşu olup Hammurabi yasalarında olduğu gibi eğer denetledikleri yapıyı göçerse oradaki hem yapıyı 3 katlı olarak ödemeleri ve hem de oradaki insanların tazminatını ödemeleri gerekiyor ve ellerindeki yetki belgesi alınması gerekiyor. Bu bir. Bu değişiklik mutlaka gerekli.
Evet.
İki, yapılması gereken <coughs> değişiklik Türkiye'deki her yapının yer yapı güvenlik belgesinin çıkartılması gerekiyor.
Hımm.
Şimdi yer yapı güvenlik belgesi için yer için jeofizik, jeoloji ve geoteknik mühendislerin üçünün birlikte verdiği bir rapor. Yapı güvenlik belgesi için de inşaat mühendisiyle mimarın birlikte vermiş olduğu bir rapor. Bunlar ikisi birleştirerek her konut için yer yapı güvenlik belgesi çıkarılacak. Tıpkı DASK gibi. Ondan sonra bunun girip tapuya işletilmesi gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla Fatih Portakal diyelim ki ne bileyim ben Karşıyaka'dan bir evi kiralamak istiyor. Fatih Portakal Karşıyaka Tapu Müdürlüğü'ne gidecek.
Görülür. Tabii. Tabii.
Filanca adresteki bu ev orada görecek yapı güvenlik belgesi.
Tabii. Tabii. Kiracılar bile şu anda evin tam durumunu bilemiyorlar oturdukları yerin. Çok doğru bir noktaya değindin.
Satın alacakları yeri de bilemiyor Fatih'ciğim. Dolayısıyla bu yolsuzluk ve soysuzlukları ancak biz kendi kontrolümüzde böyle bitirebiliriz.
Doğru.
Bu şart. Bir de son söyleyeceğim söz.
Hı hı.
Ülkemizde inşaat mühendisleri ve jeoloji mühendisleri çıkıyor. Bu iki bölüm de depremle ilişkili ve hatta televizyonlarda açıklamalar yapıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi ne yazık ki iki mühendislik de deprem bilimi dersi almıyor.
Hımm.
Yani bu çok şaşırtıcı bir olay. Dolayısıyla tüm üniversitelerdeki inşaat mühendisliği bölümü de ve jeoloji mühendisliği bölümünde deprem bilimi dersi tıpkı jeofizik mühendisleri gibi öğretilmesi gerekiyor.
Okutulması gerekiyor, değil mi?
Çünkü burası bir deprem ülkesi.
Evet. Peki kısacık, kısacık çok gelen soru var. Mersin, Bingöl. Risk var mıdır diyorlar.
Mersin'de ben deprem beklemiyorum. Mersin'de beklemiyorum deprem ama Bingöl'ün bulunduğu yer duyarlı. Ama burada vallahi
Peki bir soru daha. Bir soru daha. Bu 10 ilde deprem yaşandı ya, 11 ilde yaşandı ya. Şimdi büyük artçıyı biz Hatay'da yaşadık. Bu diğer kalan Maraş'ta, Elbistan'da, Antep'te böyle artçılar yüksek oranda yaşayabilir miyiz büyük artçı?
olacak, evet.
Yani insanlar kaçışmasın ve ülke dışını terk etmesin.
Tamam.
Şu anda Hatay'da dışa göç %45'tir. Ve şu anda açıklamalarla korkan halk Hatay'dan yeniden bir göç dalgası başlamıştır.
Çok büyük ya. Evet. Az önce bağlanan arkadaşımız öyle söyledi, biliyor musun?
Bu çok stratejik, bu stratejik bir durum yaratmıştır. Şu anda oradaki sığınmacıların Hatay dışına çıkması yasaklandığı için kısa bir süre sonra sığınmacıların sayısı Türklerin sayısını aşma durumundadır.
Evet. Evet, öyle olduğu söyleniyor.
Yani Suriye kendiliğinden bir deprem aracılığıyla Hatay ve Kilis'i Suriyeleştirmiş olabilir.
Cumhurbaşkanı bu konuda dedi.
Olacaktır. Bu konuda dikkat çekiyorum özellikle.
Tabii. Cumhurbaşkanı da bu konuda kimsenin gücü yetmez dedi ama gel de inan. Bir şey daha, iki sorum. Son iki sorum. Bunlardan bir tanesi.
Çok bekleyen var. Evet.
Son iki, çünkü sizi bulmuşken gerçekten aklıma geliyor. Bu sarsıntılar olurken beton atılabilir mi? İnşaat yapılabilir mi?
Atılamaz, hayır. Yani bu freeze dedikleri olayı yapamazlar. Bu konuda acele etmesinler.
Yani.
Yani ben bu inşaatların TOKİ ve KİPTAŞ denetiminde yapılmasını ben evet diyen bir kişiyim.
Evet.
Çünkü TOKİ'nin bir iki hatası dışında yaptığı evler oldukça güvenli ve yer seçimi oldukça güvenli ve Kiptaş da bir kuruş kar almadan konut yapıyor.
Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla denenmiş denenmez. Bunlar denetiminde
Evet.
yani yapılaşma çetelerine bu olay verileceğine bunların kontrolünü yapılmasının büyük güvenli olduğu düşüncesindeyim.
Son bir soru da bir vatandaştan gördüm.
Son sorular bitmiyor.
Gerçek. Türkiye'nin en risksiz yerlerini Ahmet Hoca sayabilir mi diye orada bir soru vardı az önce. En risksiz yerler.
Ardahan, Artvin, Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, efendim, Sinop, Samsun, Kastamonu'nun kuzeyi, Zonguldak, Kırklareli, Tekirdağ'ın kuzeyi, bunun yanı sıra Yozgat, Sivas'ın büyük bir kısmı, Kilis, Mardin, Siirt, efendim bunun yanı sıra Diyarbakır, Gaziantep, Gaziantep evet, yani buraları Mersin, Antakya, Konya, Ankara,
Pardon. Riski az olan yerler. Hı hı. Ama Antakya riskli olan yerler değil mi?
Antakya riskli, Antalya dedim.
Antalya.
Antalya, Antalya, Ankara, efendim bunun yanı sıra Aksaray,
Heh, Antalya. Evet.
Kırşehir, yani daha unuttuğum bir şey oldu bilmiyorum.
Peki. Kırıkkale civarı filan da olabilir belki.
Buraları çok güvenli yerler.